Evet neflerim. Bu fısır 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 konuşanlar var ya, fısıltılar. Son videonda ama bir tane daha çek diyorlar. Size hata yapmış. Ya bir dişil ya bir eril. Bu sizi çok merak ediyor ve sizi stokluyor. Kader diyor, kader. Bu kişiler şeytanlık yapmış. Bu kişiler yanlış yolda. Size de hata yapmış olabilirler. Ama uçurumun kenarındalar. Bu fısıltılar diyor ki buradaki fısır fısır hep konuşuyorlar. Hiç susmuyorlar. <laughs> Tutkuları neyse sonları orada olacak. Neflerim. Bağımlılıkları neyse sonları orada olacak. Sen bir insanları üç kağıda geçir, sen insanlara yalan söyle ve bekle ki hayat güzel olsun. Olmaz. Buradaki fısıltılar diyor ki kim kime ne yaptıysa yaşayacak. Bunu yaşamadan ölmeyecek. Bütün işleri ters gidecek. Çünkü yanlış kişiye çatmışlar. Allah'ın sevdiği kuluna üç kağıt çevirirseniz eğer belanızı bulursunuz. Bu son videoyu çekmeyecektim ama buradaki fısıltılar çok konuşuyor. <laughs> Fısır fısır fısır.